Evet, Afganistan'da yaşanan gelişmeler üzerine iki lider telefonla bir görüşme gerçekleştirdi. Telefon görüşmesinde sıcak gelişmeler ele alındı. Öncelikle gündem başlığı elbette Afganistan'da. Cumhurbaşkanı İletişim Başkanlığı'ndan geldi açıklama. Ne görüştü iki lider? Rusya Devlet Başkanı Putin, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la. Burada özellikle Afganistan'da yaşanan gelişmeler ele alınırken Cumhurbaşkanı Erdoğan Kabil Havalimanı'ndaki güvenliği sağlama noktasında Türkiye'nin sorumluluğunu önümüzdeki süreçte de gerekli şartlar oluşursa, sağlanırsa bu sorumluluğu sürdürebileceğini ifade etti ve Türkiye'nin bu sorumluluğu sürdürmesinin tüm taraflar açısından endişelerin giderilmesi noktasında katkı sunacağını vurguladı Erdoğan. Burada Afganistan'da bundan sonraki süreçte yumuşak bir geçiş sağlanması gerektiğini ifade etti. Görüşmede Taliban'ın geçmişteki hatalarını tekrarlamaması gerektiğini vurguladı. Zira bundan sonraki süreçte Taliban acaba nasıl bir yönetim sergileyecek, değiştiği yolundaki göstergelerde samimi mi diye kaygılar vardı. Bu noktada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uyarıları var. Burada tüm etnik gruplara yönelik kucaklayıcı bir anlayışla hareket etmesi ve verdiği sözleri yerine getirmesi gerektiğini söyledi Taliban'a dönük olarak ve Afganistan'da kurulacak yeni hükümetinde Afgan halkının çeşitliliğini yansıtacak şekilde ve kapsayıcı ve temsil edici şekilde olması gerektiğini ifade etti. Yine burada görüşmelerde Afganistan'da gerçekleşen görüşmelerin Taliban ve Cumhuriyet liderleri arasında barış ve güvenliğin sağlanması noktasında gerçekleşen görüşmelerin de geleceğe dönük olarak ümit verici olduğu vurgulandı. Erdoğan bu görüşmede Putin'le gerçekleştirdiği telefon görüşmesinde Taliban'la diyalog kanallarında açık tutulması gerektiğini söyledi. Zira bu noktada Taliban'la görüşebileceklerini ifade etmişti daha önceki açıklamalarında. Putin'le yaptığı görüşmede de yine Taliban'la diyaloğa işaret etti. Diyalog kanalları açık tutulmalı dedi ve bu süreçte özellikle katı koşullara dayalı yaklaşım yerine kademeli bir angajman izlenmesi gerektiğini ifade etti. Burada Taliban'ın verdiği ılımlı mesajları nasıl karşılıyor Türkiye? Erdoğan burada önemli bir mesaj verdi. Evet, Taliban'ın verdiği ılımlı mesajları şimdilik müsbet karşıladıklarını söyledi. Ancak elbette burada Taliban'ın sözlerinin değil eylemlerinin etkili olacağını ifade etti. Dolayısıyla önümüzdeki sürecin şekillenmesinde verilen sözlerden ziyade Taliban'ın eylemlerinin etkili olacağını ifade etmiş oldu. İki lider bundan sonraki süreçte Afganistan'da neler yaşanacak? Afganistan'da bir hükümet kurulacak. İşte bu hükümet kurulma döneminde de bu süreçte de Türkiye ve Rusya arasındaki ilişkinin devam etmesi, eşgüdümün devam etmesi bu sürecinde yakından takip edilmesi kararlaştırıldı. Dediğimiz gibi Erdoğan-Putin görüşmesinde önemli başlıklar vardı ve bu iki ülke özellikle Afganistan'daki önümüzdeki günlerdeki süreçte etkin rol oynama ve eşgüdüm kararı almış oldular.